Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2026 yılında ideal bir yatırım sepetinde neler olmalı, hangi yatırım araçları barınmalı, bunu birlikte detaylıca analiz etmeye çalışacağız. Aslında baktığımızda bu temel yapının genel bütün yıllar için benzeri şekillerde kullanılabileceğini bilmemiz gerekiyor. Fakat bugün elimizde farklı bazı bilgiler var. Birincisi, muhtemelen 2026'da da reel faiz içerisinde olacağımız, yani bu ne demek? Faizin enflasyonun üzerinde yer alacağı. En son açıklanan haberlerde ICBC'nin yorumunda 500 baz puanlık bir reel faizle 2026'nın sürdürülebileceği öngörüsünde bulunduğunu görüyoruz. Benim buradaki tahminim ise 300 ila 500 baz puanlık bir reel faizle hareket edeceğimiz noktasıdır. Bu TL varlıklarla ilgili noktada bize çok güçlü sinyaller verecek. İkinci tarafta TCMB'nin faiz indirimi sürecinde olduğunu biliyoruz. Fed'in faiz indirimi sürecinde olduğunu biliyoruz ve kuvvetle muhtemel 2026'nın ilk çeyreğinden sonra Avrupa Merkez Bankası'nın da sert bir faiz indirimi dönemine başlayacağını öngörebiliyoruz. Çünkü Avrupa Merkez Bankası bu yüksek faizlerle evet enflasyonu eziyor. Enflasyonu ezmesiyle birlikte alım gücünü, iç refahını arttırabiliyor ama global pazarda, yani dünyada söz sahibi olan ülkeler kapsamından yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Orta vadeli program içerisinde hatırlarsanız 2026, 2027, 2028 için Almanya'nın büyüme hedeflerine, Avro bölgesinin büyüme hedeflerine bakmıştık ve oldukça küçük diyebileceğimiz büyüme oranları görmüştük. Keza bunun yanında Türkiye'nin, ABD'nin ya da Çin'in oranları çok daha büyüktü. Özellikle Çin yine çok daha büyük bir oranla büyümeye sürdürecek gibi bize gözüken bir rapor söz konusuydu. Şimdi bu yüzden burada 2026'daki ideal yatırım sepetimizi belirlerken bu kriterleri, parametreleri net bir şekilde göz önüne almalıyız ve buna göre bir yatırım sepeti oluşturmalıyız. Buradaki önemli nokta ilgili gün geldiğinde, örneğin 2026'nın ilk çeyreği bittiğinde, ikinci çeyreği bittiğinde, üçüncü çeyreği bittiğinde buradaki yatırım araçlarının performanslarına bağlı olarak yüzdelerinde değişmeler yapabiliriz. Örneğin bugün Bitcoin çok ucuz seviyede olduğu için Bitcoin'in ağırlığını %20'ye kadar çıkarttım. Fakat 2026'nın ikinci çeyreğinde Bitcoin 130-140 bin dolarları bize gösterirse o zaman bunu %20'den %10'a çekerek o dönem ucuz kalmış bir benzeri yatırım aracına, yine dolar bazlı olmasına burada dikkat etmek gerekiyor ki portföyün ana yapısını bozmayalım. Bununla birlikte burada hareket edebilmemizde bir problem olmadığını da söylemeliyiz. Bugün bist100 tarafı ile ilgili birkaç kelime etmemiz gerekirse zaten pazar günkü videomuzda, pazartesi günkü videomuzda ifade ettiğimiz şey şuydu. Hacim yetersiz ama yükseliş var. Yukarıda stokastik ve SMI'ın sat sinyalleri verme ihtimali çok kuvvetli ve hepsinden de önemlisi Bollinger Bandı'nın üst kanalının bakın üzerine çık. Buralardan aşağı doğru şöyle bir satış yiyebilme, 11.250'lere doğru hareket edebilme ihtimalimiz var demiştik. Ben T+2 ile birlikte bunun çarşamba günü olma ihtimalini daha kuvvetli görüyordum. Keza salı günü gerçekleşti. Bu bizim için büyük bir problem değil. Artık 11.100'ün Hedefimiz 12.000 puanlar seviyesidir. Burada büyük bir risk olmadığını en azından belirtmekte fayda var. Şimdi sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmadıysanız 2026 için ideal bir yatırım sepetinde neler olmalı buna birlikte bakalım. Bu bağlamda ilk öncelikle dolar bazlı yatırım araçlarımızı tutmamız gerekiyor. Bence dolar bazlı yatırım araçları tarafında şuna dikkat etmekte fayda var. Reel faiz döneminde 2026'yı geçireceksek kurda muazzam bir patlama ben açıkçası beklemiyorum. Burada ani bir iç ya da dış siyasi olay olursa bakın tekrar söylüyorum, üzerine tekrar konuşuruz, tekrar yorumlarız. Ama bugün geldiğimiz noktada ben kurda anormal bir patlama beklemiyorum. Yer yer daha hızlı yükselişler olabilir ama büyük bir patlama olmayacaktır diyebiliriz. Aralık ayındaki dolar TL kurunun yükselişi %0,81 ve bugün aslında 16 Aralık'tayız. Geçtiğimiz toplam 5 ayı takip ettiğimizde 1.3'leri gördüğümüz oldu. 1.1'ler seviyesinde de dibi görmüş olduk. Yani minimum bir aydaki yükselişi %1.1, maksimum da %1.37 idi. Yine Aralık ayında da %1.1 ile %1.3 bandında bir yere oturabileceğini tahminliyorum ve düşünüyorum. Bu nedenle de aslında yine kurda ekstra bir patlama görmüyoruz. Fakat bizim yine de ne olursa olsun her zaman portföylerimizde %40 ile %60 arasında dolar bazlı enstrüman olmasını doğru buluyorum. Bu yüzden gelin birlikte ilk dolar bazlı enstrümanımız olan Bitcoin tarafına bir bakalım. Şimdi Bitcoin'in aşağıda 87.000 desteğini kırıp 85.500'lerden dahi bize alım fırsatı vermesi bence çok değerliydi. Burada 85, 86, 87 bin dolarlardan Bitcoin tarafında alım yapmak orta uzun vade için faydalı olacak. Şöyle grafiğimi de hatta haftalığa çevireceğim ki biraz daha uzun vadesine bakabilelim. Çünkü 2026'yı öngörmeye çalışıyoruz. Burada %20 portföy ağırlığıyla ya da yatırım sepeti ağırlığıyla Bitcoin'in 86-87 bin dolarlardan eklenmesini akıllıca buluyorum. 2026 içerisinde ben tekrardan 125 bin dolar hareketini gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bu da %40'lık dolar bazlı bir getiri demektir. Bunu 2026'nın son çeyreğinde de gerçekleştirebilir, ikinci çeyreğinde de gerçekleştirebilir. Çok büyük bir problem yok. Önemli olan oraya hızla gittiği dönemde bizim artık Bitcoin tarafında örneğin ikinci çeyrekle birlikte 130 bin dolar seviyesini gördük ya da 120 bin dolar seviyesini gördük. Bitcoin ağırlığımızı %20'den %10'lara kadar çekmemiz gerekiyor. Oradan açığa çıkan parayı da o gün ucuz kalan yatırım enstrümanına çevirmeyiz. Demek ki buradaki birinci maddemiz %20 ağırlığıyla Bitcoin'di. İkinci sırada ons altın tarafını görüyoruz. Bakın ben altına gram altın olarak bakmıyorum. Gram altın olarak da bakmayı doğru bulmuyorum. Çünkü biz kur tarafındaki politikamızı zaten biraz önce belirledik. Ons altınla gram altın arasındaki tek fark da gram altının üzerine bir de dolarla çarpılmış olması. Yani ons altın sabit kaldığında dolar TL artıyorsa o zaman biz burada gram altın da arttı diyoruz. Ama bu birebir aynı şekilde Bitcoin'de de geçerli. Yabancı hisse senetlerinde S&P 500, Nasdaq'ta da geçerli. O yüzden biz yatırım enstrümanının kendi içsel değeriyle bakmak zorundayız. Yani burada ons altın yükselmiyorsa gram altının yükselmesi bizler için başarı değildir.
Burada ons altın tarafında ben portföylerde her zaman bir miktar bulunmasını sağlıklı bulduğum için ekliyorum ama çok büyük bir 2026 performansı beklemediğimi söylemeliyim. Yani bir 2026 içerisinde dolar bazlı %30 %40'lar bir miktar zor gözüküyor. Bu yüzden burada da tedbirli seviyelerle hareket edeceğiz. Örneğin 2026 yılı içerisinde 4000 ons ve altını alım kademesi olarak belirleyeceğiz. 4700 ons ve üstünü de kar satışları olarak belirlemiş olacağız. Biz bu sayede 2026'nın ilk gününde altını aldıktan sonra 2026'nın son gününe kadar hiçbir şey yapmadan beklemek zorunda kalmayacağız. Yükseldiği dönemlerde satıp düştüğü dönemlerde alabileceğiz. Dediğim gibi 4000 ons, 4100 onslar belki 4200 onslar alım kademesi olarak değerlenecek. Bakın şu andan bahsetmiyorum. 2026'nın tamamı için konuşuyorum. 4500, 4700 hatta 4800 bantlarına kadar olan kısımda bizim için kar realizasyonu seviyeleri olacaktır. Bu da bizim ons altındaki politikamız diyebiliriz. Ons altın tarafını da şu an bulunduğu seviyeyi baz alacak olursak %15 %20 bandında konuşlandırmanın doğru olacağını düşünüyorum. Buradan gelelim yabancı hisse senetleri tarafına. Ben her zaman uzun vadeli, iyi getirili, stabil bir yatırım için birinci enstrümanı ABD borsaları olarak belirlerim. Çünkü ABD dediğimizde aklımıza bizim şu gelir: devasa şirketler, devasa teknoloji şirketleri hatta. Bu yüzden S&P 500 ve Nasdaq bence çok değerli. Bugünkü fiyat seviyeleri biraz fazla. O yüzden hatırlarsanız biz Kasım ayında 6500'lerden 6550'lerden alım yapabilmiştik. Benim buradaki tekrar seviyem de 6600 bir kademe, 6300 iki kademe. Bu iki kademeye gelirse S&P 500'deki portföy ağırlığımı %30'lara kadar çıkart. Ama bugünkü seviyelerden bakacak olursam bugün %20 bandının yeterli olacağını düşünüyorum. Diyelim ve yabancı tarafı bitirelim. Yani aşağı yukarı %50 %60 bandında dolar bazlı yatırım araçları koyduk. Biraz daha dediğim gibi altın ve S&P 500'e de düzeltme olmadan alım yapmak, bu seviyelerden alıp 2026'nın tamamında beklemek çok akıllıcı olmayacak. Orada zamanlamayı, dönemselliği lütfen iyi takip edin. Bunun için de bizim YouTube'daki ana videolarımızı ve gündem videolarımızı izlemeniz oldukça yararlı olacaktır diyebilirim. Gelelim son yatırım enstrümanımız olan bist 100 tarafına. BIST 100'de bizim ifade etmemiz gereken önemli nokta 1. Kesinlikle %40'ı için BIST 100'ü ayırıyoruz. BIST 100'deki uygun alım noktalarımızı doğrudan endeks bazında değil hisse bazında zaten önümüzdeki yılda geçtiğimiz yıl yaptığımız, yani 2025 yılında yaptığımız gibi 2026'da da hisse bazında analizlerimizi, ucuz kalanları, dip seviyede olanları, potansiyel şirketleri sizlerle buluşturacağız ve paylaşacağız. Bu yüzden burada endeks bazından ziyade hisse bazında hareket etmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama toparlayacak olursak BIST 100'ün de bizim bu yatırım portföyümüz içerisindeki ağırlığı %40'tır diyebiliyoruz. Yani %20 Bitcoin, %20 altın, %20 S&P 500 ve %40 bist 100 dememiz yeterli ve doğru olacaktır. Burada analizlerimizi hisse bazında gerçekleştireceğiz ve en önemli noktalardan bir tanesi BIST 100'de %40 ağırlığımız varsa bunu iyi 10 şirketten oluşturacağız. Bir şirket, iki şirket, 3 şirket çok riskli olur. 30 şirket, 40 şirketler tarafı takip edilemez olur ve aynı zamanda bu 10 şirketin de en az 5 tanesi BIST 100'ün içerisinde olmalı. Bakın en az 5 tanesi BIST 100'ün içerisinde olmalı.
Burada kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle 2026 portföylerinizi optimize etmek istiyorsanız hemen Finbosoft ekranlarına gelip portföy analizi tarafına gelip burada elinizdeki şirketleri, hangi şirketleriniz varsa bunları tek tek işaretleyerek bir portföy analizi sonucu almalısınız. Bu portföy analizi sonucunda da şu andaki portföyünüzün eksileri nelerdir, artıları nelerdir bunları çok net bir şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda bir farklı kullanışı da şu. 2026 için aklınızdaki ideal şirketlerden oluşturan bir portföy oluşturmak istiyorsanız mesela tamamen hızlıca yazalım. Ben 2026 portföylerimin içerisine Ford Otomotiv eklemek isterim. Bir miktar Ereğli eklemek isterim. GYO tarafından bir Avrupa Kent eklemek isterim. Havacılıkta bir Türk Hava Yolları koymak isterim. Bankacılık tarafından bir şirketi mutlaka içeriye eklemek isterim. Biraz daha hızlı büyüme potansiyeli olabilecek Arçelik'i Avrupa bölgesi düzelirse, yani Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine başlarsa bunu içeride görmek isterim. Belki biraz daha aşağılara gidince şöyle aracı kurum şirketlerinden bir İşmen belki buraya vermek faydalı olur. Çünkü 2026'da borsa performansı 2025'in üzerinde bekleniyor. Bir aracı kurum şirketi de burada iyi olacaktır. Belki inşaat tarafına bir tane daha ekleme yapmak istiyorsam Enka'yı eklerim. Ya da biraz daha ufak şirketlerden biri de olsun ama ucuz kalmış olsun diyorsam Indes'i de eklerim. Siz de aynı bu mentaliteyle kafanızdaki şirketlerden tamamen hayali bir portföy oluşturup bu portföyü analiz ettirmek isterseniz de yine çok başarılı şekilde bir portföy analizi ile ilgili yorum alacaksınız. Ve bu yorum da sizin aslında paranızın %40'ını ayırdığınız BIST tarafında iyi şirketlerden oluşan tamamen kaliteli, hedge dengesi gözetilmiş bir portföyünüz var mı yoksa yok mu, bunu anlamanızı da rahatlıkla sizlere sağlayacak. Aynı zamanda çıktılarla birlikte yani bu portföyün negatif tarafları, bu portföyün dezavantajı dediğimiz tarafları da görebileceğiniz için mesela burada döviz pozisyonunun eksik olduğunu görüyoruz. Ama bu portföyde döviz pozisyonunun eksik olması benim için çok problem değil. Zaten yatırım sepetimin %60'ı dolar bazlı varlıklardan oluşuyor. Eğer portföyümün nakit dengesinde bir problem varsa belki bir miktar nakit diyebileceğimiz likit fonlar ya da günlük mevduatlar kullanılabilir. Burası için de çok çok değerli bir kısım. Bu yüzden mutlaka portföy analizi tarafını da kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu bağlamda 2026'nın ideal yatırım sepetinde neler olmalı dediğimizde %20 Bitcoin, %20 altın, %20 S&P 500 ve %40 bist100 hisselerini gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Faydalı bir video olduysa beğeni ve yorum bırakarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.